Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Güzel bir çiftle açılış yaptık sizlere. Görüyorsunuz, sarı yüz eşlemesi yaptım dostlarım. Bu erkeğimizi tanırsınız. Buradaydı. Buradaki dişiyle yumurtayı dizdiler dostlar. Yumurtayı dizdikten sonra ben bu dişinin karakterine güvendiğim için bu dişiyi tek başına yavrulara bakabileceğine güvenerek aldım, erkeği buraya koydum. Arkasından bu dişiyi bir dostumdan alıp getirdim ve burada eşledik. Şu anda iyi durumdalar, anlaşmış durumdalar. Güzel bir yavru kolonisi bekliyorum buradan inşallah. Son kez havalar ısınmadan bunlardan bir yavru bekliyorum. Genel olarak şöyle bir kafeslerimizde bir düzenleme yaptım. Şöyle şuradan başlayalım. Buradan üstten alta doğru işte şöyle şu şekilde ne gibi düzenleme yaptım. Bununla ilgili cevabı size sonrasında direkt hiç yani açıklama yapmadan göstermiş olacağım. Bir ay içerisinde bayramdan önce ya da bayramdan sonra inşallah buradaki düzenle alakalı bir gelişmeyi göreceksiniz inşallah. O zaman bakalım kim sıkı takipçi, onu göreceğiz. Başta şunu da söyleyeyim. Son videolarımızda böyle beğeni sayısından çok memnun değilim. 1200 kişi oldu ailemiz maşallah. Bayağı bir takipçimiz oldu fakat sıkı takipçimiz maalesef daha düşük. O yüzden sizden ricam videoları beğenirseniz dostlar ve videoları attığımdan haberiniz yoksa abone ol butonunun hemen yanında bir zil çan var. Ona basıp oradan tümü olarak işaretlerseniz benim attığım videoların bildirimini alır ve izlersiniz. Ve lütfen videolarımızı beğenelim, emeğimize saygı dostlar. Sizler için emek veriyorum. Son günlerde mikrofon sıkıntısı yaşıyorum. Birkaç video çektim ama mikrofon sessizde olduğu için, yani konuştuklarım size gitmediği için maalesef videoları atamadım. Sizden ricam lütfen videoları beğenelim dostlarım. Ayrıca abone olmayı da unutmayalım. Şöyle kuşlarımızın genel inceleyelim. Bu takımımız yumurtada dostlarım. Bu takım da yumurtada. Şöyle size erkeği yakından göstereyim. Maşallah. Bu takım biliyorsunuz yeni eşledik. Bu takım Lutino takımımız. Bunlar da burada kaydırdım. İnşallah bunları da tekrar bekliyorum. Burada Lutino, yani şöyle söyleyeyim. Burada Çok bağırdılar. İnşallah siz rahatsız olmamışsınızdır hiç sesinden. Burada anne ve oğul var. Burada da baba ve kız var. Lutino taşıyıcı ve lutino dişiler. Bunları takipçilerim bilir. Burada şöyle hemen göstereyim. Yavrulu takımımız var ama biraz karışık yavrulu. Evet, dişimiz çıktı. Erkek yavru besliyor şu an. Rahatsız etmek de pek istemiyorum. Şu görmüş olduğunuz erkek, bu takımımızın erkek dedim ama Allah söyletti belki de. Bir bakalım erkek mi dişi mi? Tam emin değilim. Bu kuş da gri mavi olacak herhalde. Erkeğe benziyor dostlar. Bakın erkek gibi. Mavi olacak galiba. Bu takımımızın yavrusu. Şu lutinoyu görüyorsunuz bakın. Bu lutino o takımımızın yavrusu. Diğer 3 yavru da kendi yavrularımız. Bu takımı ben satmayı düşünüyordum. Satılığa çıkardım. Çok güzel bakıcı 2019 takım. Kimse derken ben 400 liraya sahiplendirmeyi istedim. Çok bulan oldu ya da işte gönderim yapmamı isteyen oldu. Şu zamanda şu şartlarda gönderim yapamıyorum. O yüzden kaldı. Bu takım artık benim bakıcı takımım olacak. Dursun yerinde bakalım. Burada bütün o takımımız var. Görüyorsunuz. Bunlar da yumurta diziyorlar şu an. Bakın iki tane olmuş maşallah. Burada gri sarı yüz takımımız var. Bu da gördüğünüz gibi yumurtladı. 5 tane yumurta var şu anda. Burada 4 tane yumurtamız var. Burada 4 yumurta var ama arkadaşlar bu takımdan çok memnunum. Bu takımın bir tane yavrusu bu arkadaşlar. Daha 4 aylık. Bir tane yavrusu bu arkadaşlar. Bu da 4 aylık. Kardeş yani bunlar. Bir tane yavrusu bu arkadaşlar. Bu da kardeş. Bir yavru da bu arkadaşlar. Bu da kardeş. Maşallah çok güzel yavru verdi. O yüzden bu takımdan çok memnunum dostlarım. Baba özellikle çok hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz opal griler beyazdan gelmedir. Bunların altından bir beyaz yavru yakalayabilirsem ne mutlu bana. Sakal gerdan 10 numara zaten dostlar maşallah. Burada işte yumurtada yatan dişimiz var. Burada yumurtada olan takımımız var. Burası boşta, burası yeni eşledik. Burada yumurtada olan takımımız var ve burada yumurtada olan takımımız var.
Burada biliyorsunuz yerli yavrularımız kaldı sadece. Onlar da içinden yarışma statüsüne girecekleri ayıracağım. Diğerlerini sahiplendireceğiz inşallah. Bu takımımız biliyorsunuz İngiliz takımı. Benim sevdiğim takımım İngiliz takım. Annenin haline bakın. Babanın haline bakın. Perişan olmuş durumdalar. Evet, biraz sessiz olalım. Bunlar da bebekler dostlar maşallah. Yorumlarda bir maşallah esirgemeyelim lütfen. Gördüğünüz gibi ponçik fındık bunlar arkadaşlar. Hepsi babaya benziyor hemen hemen. Bir tane sanki parçalı var gibi ama çok emin değilim. Şu parçalı gibi sanki, şu bakın. Biraz anne pasaklı bakıyor bunlara. Canı sağ olsun. Çoğunluğu babaya benziyor. İngiliz takım dostlar bakın. Evet, burada Japones erkeğimizi tekledik. Texas takımımızı buraya aldık. Japones takım burada. Oraya da yine bir Texas diyorum ya. Allah söyletti. Japones koyacağız. Kuşlar gündüz olduğu için çok bağırıyorlar. Kusura bakmayın. Rahatsız olanlar varsa idare etsinler. Burada yerli erkeklerimiz var. Full kadro. Yarışmaya ayırdım. Bu sene yarışma olur mu onu da emin değilim. Bu koronadan dolayı. Bu dişinin bir başka bir mevzusu mu olmuş acaba? Yumurta mı kırmış yoksa mamadan mı öyle? Bakın maşallah. Evet, şu takımımızı da hazır dişi dışarı çıkmışken gösterelim. İki tane yumurtası vardı. Bakın maşallah. Üçüncüyü de atmış arkadaşlar. Bu takımımızı da çok beğeniyorum. Maşallah esirgemeyelim dostlar. Bu kız da burada bekliyor. Kocası kurt yapıyor galiba. Yumurtalara bakalım hemen. Bunlar sonunda yumurtayı doldurdular dostlar. Şöyle bakayım bir yumurtaya. Sıcacık maşallah. Takımımız da bu arkadaşlar. Beğendiğim, sevdiğim takımlardan biri.
Bu ağızda çok güzel işler bekliyorum kuşlarımdan. Tam mevsimi şöyle görüyorsunuz. İçeride nem oranı %40. Derecemiz 23 derece şu anda burası. 23.2. Bende simetri hastalığı var. Şurayı şöyle biraz düzeltmem lazım. Burada da dediğim gibi erkeklerimiz var. Biliyorsunuz zaten. Kızlarımız da burada. Yani şu anda durumumuz bu arkadaşlar. Çok fazla yavru yok. Şurada yerli takımlarda birkaç tane yavru var toplama. Bu arada suluğuma dikkat ettiyseniz biraz bulanık var. Bulanık yani suluk. PowerMax'ın A, C, K vitaminlerini bir araya getirip uyguladığı vitamini kullandım. Bilginiz olsun. Bu arada PowerMax'ın ürünleri artık tamamı elimde olacak. Bir alt bayilik durumu söz konusu. Onunla ilgili de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten başından beri PowerMax'ın ürünlerini kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim dostlar. Kuşlardan zaten anlıyorsunuzdur ne durumda olduklarını. PowerMax ürünlerini kullananlar zaten pişman değiller. Sizlere de tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.